Doğu Akdeniz Uluslararası Turizm ve Seyahat Fuarı TÜYAP Fuar ve Kongre Merkezi'nde 27. kez kapılarını açtı. Fuarda yer alan Seydikemer Belediye Başkanı Bayram Önder Akdenizli çeşitli açıklamalarda bulundu.
Evet Seda Bey, orayı hemen düzeltelim. Geçen yıl depremden dolayı Nisan ayına alındığı için o zaman da katılmıştık ama ilk diyelim, şöyle ilk diyelim ya da size şunu söyleyeyim. Seydikemer olarak ilk defa standımız olarak katıldık. Daha önce hep valiliğin içinde küçük bir masa şeklinde katılıyorduk. Bu yıl ben bu kararı da geçen yılki fuarda almıştım. Dedim ki seneye bir eğer fuara katılacaksak mutlaka bir standımızın olması gerektiğini ve bu sene çok güzel bir yer aldık. Güzel bir stand yaptık. 27. EMITT Turizm Fuarı'na Seydikemer'imizi en iyi şekilde temsil ediyoruz. Seydikemer fuardan ne bekliyor? Tabii Seda Bey, güzel bir soru. Şöyle Seydikemer'imiz dediğim gibi 10 yıllık bir ilçe. Ama şu çok önemli. Seydikemer'de tarım, turizm, doğa, tarih, yayla turizmi, deniz turizmi, bunların hepsini bir arada barındıran Türkiye'deki, hatta ki dünyadaki nadir ilçelerden bir tanesi. Biz bunları vatandaşlarımıza anlatmaya çalışacağız. Hem Türkiye'ye hem dünyaya buradan sesimizi duyurmaya çalışacağız bu fuar aracılığıyla. Bu fuarda şunu söylemek istiyorum. Yani Seydikemer yeni bir ilçe olmasına rağmen yani bu fuara iz bırakacak diye düşünüyorum. Ve şu anda insanların buraya gelip katılımların, yani buraya katılımcıların özellikle bize gelip işte Saklıkent neresi, sizde mi, Seydikemer'de mi, işte Tlos'a geldim, aa ben sizin miydi gibi değişik cümleleri duyuyoruz ve böylece biz Saklıkent'e fuardan faydalandığımızı, fuarın bize faydalı olduğunu, Saklıkent'imize faydalı olduğunu bir kez daha görmüş oluyoruz. Seda Bey şöyle, Nadir Bakanımızla biz daha önce sık sık görüşüyoruz. Sayın Milletvekilimiz Yakup Otgöz'ün de birlikte birkaç kez kendisini ziyaret etme fırsatını buldum. O zaman kendilerinin isteklerimiz oldu. Hem Seydikemer'imizi çok yakından tanıyan bir bakanımız, Seydikemer'imizin eksiklerini de bilen bir bakanımız. Orada kendilerine isteklerimizi arz etmiştik. Yani burada fuar ortamı olunca sadece onu ağırladık ve keyif alacağı bir pozisyon yaratmaya çalıştık. Seda Bey, öncelikle şunu söyleyeyim. Tüm bölgemizdeki yerel basınlara, ayrıca özellikle sizlere teşekkür ediyorum. Bu süreçte hep yanımızda oldunuz. Bildiğiniz üzere 10 ay önce Sayın Milletvekilimiz Yakup Otgöz'ün milletvekilliği için istifasından sonra meclisten seçilerek belediye başkanlığı görevine getirildim arkadaşlar tarafından. 10 aydır görevimi yürütmeye çalışıyorum. Şimdi ben yeni şöyle bir cümle kullanıyorum. Ben şu anda Yani seçim nasıl gidiyor sorusuna şöyle bir cevap veriyorum. Ben seçimlik değil, geçimlik bir belediye başkanıyım. Geçimle uğraşıyorum. Yani öncelikle Seydikemer'imizin devam eden bir belediyeciliği ve belediye başkanıyım. Süreç tabii ki değişik söylemlerle, değişik yorumlarla geçti ama biz kendimizden emindik. Yaptığımız işten emindik. Yani şöyle söyleyeyim. Abdestimizden şüphemiz olmadığı için kıldığımız namazımızdan da şüphemiz yoktu. Bunun için süreci yani çok rahat bir şekilde bekledik ve geçen pazar günü de adaylığımız açıklandı. Bu süreçten sonra da tüm aday arkadaşlarımızla da görüştük. Hep birlikte zaten Seydikemer'in 10 aydır hizmetkar olmaya geldik dedik ve 10 aydır Seydikemer'imize hizmet etmeye çalışıyoruz. İnşallah 2 ay daha devam edeceğiz. 31 Mart seçimlerinde Seydikemer'imizden çok güzel bir oy oranıyla, çok yüksek bir oy oranıyla Sayın Cumhurbaşkanımıza geçenlerde de söyledim. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a şöyle bir cümle kurdum. Türkiye oy ortalamasının üstünde bir oy alarak size geleceğim ve arz edeceğim efendim dedim. İnşallah Seydikemer'imizden oylarımızı arttırarak ve Muğla Büyükşehir Belediye'mizde AK Parti belediyeciliğe tanıştırarak seçimimizi tamamlayacağız ve sonra önümüzdeki 5 yıla bakacağız. 5 yılda neler yapabiliriz, neler üretebiliriz, neler katabiliriz? Muğla'mızın en yeni, en genç ilçesi dediğim Seydikemer'imizde 5 yıllık süreçte hangi hizmetleri yapabiliriz göreceğiz. Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum. Şöyle yani en önemli sorusuysa eğer şu, benim için çok değerli olan Seydikemer'imizin merkezindeki Eşen Çayı. Eşen Çayı'nın önünü mentlerle kapatarak böyle çevresinde vatandaşlarımızın yürüyebileceği yürüyüş alanlarını zaten oluşturduk. Yürüyüş ve bisiklet alanları var şu anda. Orayı böyle insanlarımızın akşamları dışarıya çıkıp yürüyebileceği, nefes alabileceği bir ortam yaratacağız. En önemli Seydikemer'imize vaadim budur. Bunun dışında tabii ki bir sürü projelerimiz var. Yani İnönü Caddesi'nin yenilenmesi, yani o Kadıköy Caddesi diye adlandırdığımız caddemizin yenilenmesi. Yine bir AVM projemiz var. Seydikemer Kaş Kavşağı'ndaki alanımıza yapacağımız. Onun dışında Saklıkent'teki cam teras ve teleferik çok önemli bir proje. Yine Saklıkent'te yakın kaya dibinde ormandan kiralamış olduğumuz alandaki karavan park. Bu da bizim için çok çok önemli ve Seydikemer'imizin geleceği için çok önemli bir proje gibi daha çok projelerimiz var Seda Bey. Bunları tabii ki önümüzdeki seçim sürecinde hem 2 aylık seçim sürecinde vatandaşlarımıza anlatacağız. Bu propagandalarımızı yapacağız.